At, savur sevdayı bir yere fırlat.
Arkadaşlar son günüm üniversitede, gerçekten çok heyecanlıyım. Birinci ve ikinci sınıfta aslında topluluk etkinliklerinden dolayı çok fazla geliyorduk merkeze ama üçüncü ve dördüncü sınıfta çok fazla merkeze gelmedik yani. Genelde fakültede veya işte yemek yediğimiz yerde takıldık. O yüzden şu an buraya gelmek de böyle her seferinde bana garip hissettiriyor. Böyle üniversite 1-2'ymişim gibi hissediyorum buraya geldiğim zaman. Yani biraz nostaljik buraya geldiğimde çünkü topluluk çıkışlarında böyle gelip buraya oturup kahve içiyorduk. Stand kuruyorduk. Çok fazla standlar kuruyorduk buralara gelip. O yüzden burası hep bana daha küçük hissettiriyor yani merkez kampüs.
Evet. Son güne nasıl hissediyorsun?
Seneye buraya gelmeyecek olmak gerçekten bence bayağı garip.
Bir daha gelmeyecek misin?
Ya gelirsin tabii ziyarete de öyle eskisi gibi olmuyor yani.
<laughs>
Ama böyle şey 4 yılın burada geçtikten sonra böyle seneye buraya gelmeyecek olmak bence çok ilginç hissettiriyor ya.
İlginç. Wink.
Mesela bak şurayı çek. Şu taraf Yıldız Amfi ve Yıldız Amfi'de böyle tam önünde durup etkinliklerimizin broşürlerini dağıtıyorduk. Ve mesela şu merkez yemekhane.
Şurası.
Evet, burada 1 ve 2'de çok yemek yedik. Daha öğrenciyken. <laughs> 3'e geçtiğiniz zaman otomatikman Atatepe'ye geçiyorsunuz bence.
Evet.
Şuralara orta boş alan hep stand kurduğumuz yer. Yani eğer buraya gelirseniz etkinlikler için burada stand kuracaksınız.
Yeni doğan güneş gibi gökyüzünden dilim varmaz, kaybolmaz. Sonu görmek kolay. Yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti. Beraber. At sonra sevdayı bir yere fırlat. Bitti sayıp acıyı kaldır öyle.
Arkadaşlar, Kurban Bayramı Edition. Temu'dan sipariş ettiğim Joker. Bence aşırı iyi oldun. Selamlar hepinize. Günaydın. Bugün ikinci gün bayramın, Kurban Bayramı'nın. O yüzden biz de bahçeye geldik. Böyle işte etleri bitirip bir de mangal yapmaya karar verdik ailecek. Bayağı kalabalık oluyoruz çünkü dayımlar şehir dışından geliyor, diğer dayımlar oluyor, biz oluyoruz, kuzenlerim falan. Böyle bayram kalabalık geçiyor yani herkesinki gibi. Şöyle ki bayramlardan hemen sonra bizim sınavlarımız başlıyor, finallerimiz. Ve herkes çok daraldı artık sınav çalışmaya. O yüzden böyle arkadaşlarımla birazcık salmış bulunmaktayız bayramı. Ayırmaksızın salmış bulunmaktayız bayram olduğu için çalışmayı. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Bütlere kalmak istemiyorum açıkçası. Umarım finallerde çoğu sınavımı, hatta hepsini geçerim. Ya bir iki tane kalsa ya da hatta onlar da kalmasa çok mutlu olacağım yani sınavlardan. Bir an önce böyle artık bitirip mezun olmak istiyorum yani. O yüzden şimdi birazcık oturup not okuyacağım arkadaşlar. İnşallah sınavlarda güzel olur. Eğer siz de sınavlara gireceksiniz, umarım sizin de sınavlarınız güzel geçer diyorum. Öpüyorum sizi.
Anadolu'da yeşillik olmaması ve sadece çayır olması beni o kadar gıcık ediyor ki gerçekten. Ya şu an mesela atıyorum Ege'de olsaydık şu yolu yürüdükten sonra denize çıkardım. Çok güzel olurdu. Neyse, buna da şükür. Bizim bol. Hem ticaret sınavım var hem de miras, ay miras diyorum. Mirastan çıktık da hem de icra var arkadaşlar. Ve ikisi de ana ders yani ve ikisi de kanun kapalı.
Ve ikisi arda arda neredeyse.